Adım Zeynep Sıla Yıldız. Anadolu Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 2020 yılında mezun oldum. Bu röportaj için öncelikle benim bir alt dönemim olan Hakan Ertan'a teşekkür ediyorum. Şimdi sorulara geçelim isterseniz. Hastane eczacılığını nasıl tanımlarsın? Şu anda Kütahya Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yani atanır atanmaz orada göreve başladım. Hastane eczacılığı benim için hani açıkçası mezun olunca ilk başta tabii ki de yardımcı eczacılık için eczane bulmak aklımda vardı. Bu yüzden eczacı odasına kaydoldum. Ondan sonra tabii ki de atamaya girmek aklımda hep vardı. Atamaya girdim. Olunca da göreve başladım. Hani benim için daha önceden zaten hastane stajımı ikinci sınıfın yazında yapmıştım. O yüzden bir fikrim vardı hastane eczacılığı hakkında. Hastane eczacılığı hastalarla serbest eczacılık gibi değil, birebir değilsin. Ama yani hastalara ilaçları ulaştırmada, yatan ve ayaktan hastalara ilaç ulaştırmada yani bir basamaksın. O yüzden hani büyük önem arz ediyor. Yani nasıl tanımlarım? Yani şöyle bir şey var. Hastanede her bölüm durabilir ama gerçekten eczane hiç duramaz. Çünkü hastaların tedavileri aksayamaz. O yüzden yani hiçbir tatil bir şey olmuyor. Onu bir başta söyleyeyim. Hastane eczacıları ne yapar? Hastane eczacıları istemlere bakar. İstem dediğimiz doktorların hasta için her gün yaptığı tedavi planlarına biz istem, order diyoruz. Ben de şu an order kısmında görev yapıyorum zaten. Bu orderları günlük hastaların ilaçlarını yani hani diğer ilaçlarla etkileşim var mı? Hastanın besin alerjisi var mı? Hastanın yaşına uygun mu? Mesela o ilacın Divator'un örneğin etken maddesi atorvastatin. Hani SGK'dan hani bunun raporu var mı? Raporun süresi ne? Raporun süresindeki dozuyla doktorun istediği istemdeki doz uygun mu? Daha sonra hani istenen bazı ilaçlar, hani Progast'tır, mide ilaçları kaç adet istenmiş? Genelde hani biliyorsunuz aç karınla bir adet hastaya verilir. Cilt kanama varsa bu sayı artabilir. Açıklamada zaten hani sistemde cilt kanama yazıyorsa veriyoruz. Yazmıyorsa eğer hala yüksek istenmişse servisleri arayıp hemşirelere tedavisinde hani cilt kanama var mı? Hani teyit ediyoruz. Hani böyle böyle dikkat ederek onayları yapmamız gerekiyor. O yüzden onay kısmı biraz daha dikkat gerektiren bir kısım. Yani şöyle, yani hasta hani tedavi aşamasında öncelikle hani sen dikkat etmezsen zaten o ilaç o hastaya yanlış gider. Hani hemşireler de biliyorsunuz zaten ilacı en iyi bilen eczacıdır. Hani bu yüzden hemşirelerin de dikkat etmesi beklenmez o kadar. O yüzden en çok bizim dikkat etmemiz gerekiyor onay kısmında.
Tabii ki de tek order onaydan ibaret değil hastane eczacılığı. Eczanemizde, servis eczanesinde onu kastediyorum. Çünkü hastanede yani eczane, yani tek servis eczanesinde çalışılmıyor. Kemoterapi de eczanemiz var. Orada çalışılır. Acil eczanesi var. Diğer hastanelerde ameliyathanede var bildiğim kadarıyla. Böyle böyle birçok bölümde hastanede eczacılar bulunuyor. Şu an ben servis eczanesinde çalıştığım için oradan bahsedeyim size. Order onay kısmı dışında ihale kısmımız var. Hani yani yılın, ayın belli dönemlerinde tabii ki de bu biten ilaçların stoklarının yenilenmesi gerekiyor. Bu ilaçların hareketine göre, yani kaç kez kullanılıyor, bizim elimizde ne kadar var. Hani buna göre ihalelere katılıp ilaçlar alınıyor. Hani en karlı şekilde bakılarak böyle bir kısım var ihale dediğimiz. Ondan sonra tabii ki de eczane tek ilaçtan ibaret değil, sarf kısmımız var. Ameliyathanede kullanılan mesela araç gereçler, cerrahi iplikler, kateterler. Hani bunlara bakan bölüm var. Sonra depolarımız var. Sarf depo, medikal ilaç depo. Bundan sorumlu eczacılarımız var. Hani böyle böyle birçok görev var aslında. Eczanenin içinde görevlendirmeler var dediğim gibi. Hastane eczacılığı atamaları yılda ortalama kaç kez oluyor ve bir atamada yaklaşık kaç eczacı alımı yapılıyor? Yılda ortalama 3-4 kez oluyor. Yani kaç eczacı alımı yapıldığı hakkında bir fikrim yok. Ama en büyük atama Mart ayındaki atama. Temmuz ve Kasım'daki atamalar daha az eczacı alıyor. Bunun dışında başka bunun hakkında söyleyeceğim bir şey yok. Baş eczacı dahil eczanede görevli 4 eczacı bulunan kurumlarda genelde aynen eczacının nöbeti tutturuluyor. Bu nöbetlere geleceğim zaten. Onu not almıştım sizin için. Sonra dördüncü sorumuz, hastane eczacılığı üniversitede seçmek istediğiniz bir alan mıydı? Öncelikle tabii ki de yani biraz daha 5 yıl olduğu için eğitimimiz, hani yıl geçtikçe şekilleniyor fikirlerimiz. Ya tabii ki de aklımda vardı. Stajını da yapmıştım, görmüştüm. Hani hoşuma gitmişti. Ama hani tam böyle istediğim bir alan değildi. Hastanede nöbet uygulamaları nasıl ilerliyor? Genelde baş eczacı dahil 4 eczacı varsa nöbet uygulaması uygulanıyor. Şu anda Kütahya'dan bahsedeyim. Tek bina değiliz. 3 binayız yani. Ana binada çalışıyorum ben. Ana bina dışında çarşıda ek binamız. Ondan sonra üniversitenin içinde kampüste FTR var, fizik tedavi. Pandemi sebebiyle orası da pandemi hastanesine dönüştü şu anda. Yani 3 hastanede nöbetlerim oluyor.
Yani nöbet uygulaması baş eczacımız nöbetlerimizi yazıyor. Genelde ilk aylarda, atandığım ilk aylarda az nöbetle başlıyoruz. Tabii ki de iş öğrenesiye kadar. Ondan sonra 72 saatlere, şu an mesela yoğunluktan dolayı 88-90 saatleri kadar buluyor. Şöyle bir şey var. Hafta içi tuttuğumuz nöbetler mesai sonrası devam ettiğinden dolayı mesailerimiz 8.30'dan akşam 4.30'a kadar. Sonrasında devam edince 16 saat olarak geçiyor nöbetler. Hafta sonu nöbetlerimiz sabahtan hani diğer güne kadar 24 saat olarak geçiyor. Ama ertesi gün hani hafta içi tuttuklarımızda ertesi gün nöbet sonrası devam oluyor. Yani 32 saat buluyorsun mesai olarak.